Devam ediyorum. Çekirdek gibi devam edeceğiz. Hızlı hızlı kolay yerlerde anlayarak. Şimdi diyelim ki şöyle diyelim arkadaşlar. Bakın şimdi. Bakın şimdi. Bakın şimdi. Ne güzel ilerleyeceğiz. Siyah renkli ve elektrikli araçların sorgusu. Ne güzel değil mi? O zaman ben bunu alacağım. Ve dediğine göre cevapları verdiğinizi duyuyor gibiyim. Burada OR yerine AND yani ve operatörünü kullanacağım. Çalıştırıyorum sorgumu. Evet, rengi siyah ve yakıt tipi elektrikli arabamız yokmuş. Rengi beyaz olup elektrikli var mı? Bir veri görelim. O da yokmuş. En iyisi şu tabloyu değerleri bir görelim. Mesela elektrik kırmızı. Pekala. Kırmızı renk giriyorum. Shift Home deyip seçtim kısa yol tuşumu, çalıştırdım. Gördüğünüz gibi Ve dediği için hiçbirisini getirmiyor. İkisinin de hem rengi kırmızı hem de yakıt tipi elektrik olan veriyi getirdi. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Bakın OR, AND, sadece where. Burada 170'e eşit olmasını, küçük olmasını, büyük olmasını, büyük eşit olmasını dahi her şeyi sorgulayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi 170 olanlar da geldi. Niçin? Çünkü eşitlik koydunuz. Güzel. Şimdi arkadaşlar, şöyle bir sıralamalara geçmeden önce bakın bir de not var. Yani koşulun tersini alır. Where not renk siyah. Rengi siyah olmayan arabaların listesi demek istiyor. Bunu da çalışalım. Şöyle diyelim. Rengi siyah olmayan araçların tüm kayıtlarını getiren sorgu. Peki. Şimdi diyorum ki select yıldız from araçlar tüm kayıtlar dediği için where dedikten sonra diyemedim. Şimdi dedim not diyorum. Where not renk eşittir. Bakın ne kadar da mantıklı. Bu diyor ki bana şimdi siyah olmayan renklerdeki tüm arabaların sorgusunu yap. Bakıyorum siyah var mı? Yok. Harika. Bakın burada bir tane beyaz var. Beyaz olmayanların sorgusunu yap diyorum. Bakınız arkadaşlar, beyaz hariç tüm kayıtları getirdi. Şimdi siz bunları durdura durdura adım adım ilerleyeceksiniz. Ben burada order by'ı da göstermek istiyorum. Kıymetli arkadaşlar, sayısal değerlerde ya da alfabetik değerlerde order by Bir sıralama yapar. Order by mesela güç ya da fiyat, ASC dediğinizde ascending artan sırada. Yani bunu şöyle kodlayabilirsiniz zihninizde. Ascending artan, descending düşen, D'den düşen diye aklınıza tutabilirsiniz. Order by da sıralama. Bakın nasıl yazılıyormuş. Select marka model fiyat from araçlar order by. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Diyelim ki fiyatı 1 milyon 200 binden, tam bakmadım rakamlara, yüksek olan araçların tüm verilerini fiyat değerine göre artan sırada sorgulayınız. Bilmem mesela sahibinden.com geliyor aklıma. İstediğiniz bir aracın ikinci elini ararken kilometre ya da fiyat bilgisine göre artan azalan raporlar almak aynen böyle yapılıyor arkadaşlar. Diyelim şimdi select tüm veriler dediği için yıldız from araçlar. Daha sonra şu an bir şart koymuyorum, bakın where şartı yok. O halde order by fiyat, bakın geldi. Ne dedim ben? Artan sırada mı demiştik bakalım. Artan sırada, o zaman ascending ASC diyorum. Şimdi bakın çalıştıralım sorgumuzu. Gördünüz mü? Fiyata göre artan sırada gidiyor sorgumuz. Burada son bir sorgu daha yazarak bu dersi sonlandıracağım arkadaşlar. Şöyle Shift End dedim, Ctrl C, şuraya geldim, yapıştırdım, Home tuşuna basıp 10. sorgu dedim. Bakın şimdi. Gücü 170 beygirden yüksek, 170 beygirden yüksek olan ve yakıtı benzinli olan, bakın şimdi benzinli olan araçların tüm verilerini fiyat değerine göre artan sırada. Bakın şimdi. Where de girdi işin içine. Select yıldız from, son sorgumuz, dersi bitiriyorum. Araçlar. Where de girdi işin içerisine. Where. Diyorum ki yakıt benzin, yakıt tipi eşittir benzin olan and V diyor orada, gücü, güç Eşittir, düzeltiyorum, büyüktür 170 olan araçları fiyat bilgisine göre order by fiyat ASC. Hiç kafanız karışmayacak. Adım adım öğreneceğiz. Bugünlük bu kadar diyorum. Çalıştırıyorum. Böyle bir araç yokmuş. Peki 170'e eşit diyelim bu satırda. Veri görerek bitirelim dersimizi. Bakın gücü 170'ten büyük veya eşit, yakıt tipi benzinli olan, fiyatını da aynı fiyatta olmuş ama ascending olarak getiren sorguyu hazırladık. Evet. Kıymetli arkadaşlar, bu derste bakınız, toparlayalım. Söz dizimini gördük. Nasıl yazılır SQL? Select, Distinct, Where, Order by, and, or not gördük. Burada bırakalım çalışmamızı. Şöyle sarı kırmızı olsun tabii ki. Burada bırakalım çalışmamızı. Evet. Insert veri ekleme sorgusuyla devam edip daha sonra select sorgusu, yani insert'ten sonra null, update, delete'leri de sorgularını da bitirdikten sonra çok detaylı select sorgularıyla yolculuğumuza devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.